Günümüzde giderek daha fazla kişide görülen varis, özellikle uzun süre ayakta duranları ya da uzun süre oturarak çalışanları tehdit ediyor.
Venöz yetmezlik konusu aslında çok ciddi bir konu ve çok da ihmal edilen bir konu sağlık açısından. Çünkü belli yayınlara göre %15-20'yi bulan toplumda sıklığı olan ve sıkça görülen bir rahatsızlık.
Kilo artışı ve hareketsiz yaşam biçimi de varis oluşumunda önemli rol oynuyor. Bacaklarda ağrı, yorgunluk ve şişkinlikle seyreden varis, bir yandan da kozmetik açıdan kadınları rahatsız ediyor.
Bu genellikle gün içinde oturmakla ya da ayakta kalmakla artan bacaklarda şişlik, yorgunluk, kramp, ağrı, ağırlık hissi gibi klinik bulgularla kendini belli eden, gün içinde giderek insanların bacaklarının ağırlaştığı, hareket etmekte zorlandığı bir tabloya yol açan bir durum. Bazen gece kramplarıyla beraber oluyor.
Meddem Hastanesi Kalp Damar Cerrahisi uzmanı Operatör Doktor Mustafa Bildiler, varis hastalığı ile ilgili bilinmesi gerekenleri Kanal32 Haber'e anlattı.
Varis hastalığı çok çeşitli evrelerde karşımıza çıkabiliyor. Böyle kılcal küçük varislerden başlayıp daha büyük, ele gelen, ciltten kabarık görünümlü yapılar ve ciltte renk değişikliği, pigmentasyon dediğimiz kaşıntıyla giden durum ve ayak yaralarına kadar giden geniş bir risk skalasına ve klinik görünüme sahip.
Varis hastalığında erken teşhisin önemine dikkat çeken Meddem Hastanesi Kalp Damar Cerrahisi uzmanı Operatör Doktor Bildiler, hastalığın tedavi yöntemlerini anlattı.
Varis hastalıklarıyla ilgili hastalarımızın endişe etmesini istemiyoruz. Ne kadar erken bize müracaat ederlerse süreci yönetmemiz bizim hastalar adına o kadar kolay oluyor. Kalp damar cerrahisi kliniğine, bizim Meddem Kalp Damar Cerrahisi kliniğine geldiklerinde onları önce şikayetlerini detaylı olarak dinliyoruz. Daha sonra hem yatarak hem ayakta detaylı muayenelerini gerçekleştiriyoruz. Radyoloji kliniği ile beraber gereken venöz doplerlerini yaptırdıktan sonra kendimiz klinik içerisinde bulunan ultrasonumuzla beraber bir venöz haritalama çıkartıyoruz. Bu venöz haritalama da bizim tedaviyi spesifikleştirmemize, yani kişiye özel kılmamıza yol açıyor. Biz artık ultrason klinik muayene sonuçlarımızda hastada nasıl bir takip tedavi süreci geliştireceğimizi planlıyoruz. Eğer hani ciddi damar çaplarında genişleme ve ciddi kaçak akım varsa bunu bizim endovenöz dediğimiz damar içi yöntemle estetik bir şekilde, yani herhangi bir kesi dikiş olmadan iğne deliğinden ya da mini flebektomi, mikro cerrahi dediğimiz yine milimetrik kesilerden özel cerrahi aletler vasıtasıyla çıkardığımız Son derece konforlu ve estetik biçimde yapıyoruz. Hasta ameliyathaneden çıktıktan sonra birkaç saat içinde ayağa kalkabiliyor ve gündelik yaşantısına yavaş yavaş başlayabiliyor. Genellikle il dışından gelen hastalarımız da yoğunlukta olduğu için hastalarımızı bir gün misafir ediyoruz. Ertesi gün kontrol ultrasonlarını tamamlayarak bu süreci tamamlamış oluyoruz.
Varisin görülme sıklığının hızla arttığına dikkat çeken operatör doktor Bildiler, özellikle ofis çalışanlarıyla ayakta çalışanlara tavsiyelerde bulundu.
Varisin modern yaşamda görülme sıklığı giderek artmakta. Çünkü çoğu insan masa başında işler yapmakta ve sabit pozisyonda çok zaman geçirmekte. Maalesef toplum olarak da dünya olarak da giderek kilomuz artıyor. Obeziteye ciddi bir yatkınlık ve eğilim var. Dolayısıyla ofis çalışma koşulları, sabit ayakta durmayı gerektiren işler yapanlarda bazı spesifik meslek grupları var. Özellikle berberler, tezgahtarlar, güvenlik görevlileri, keza biz de sağlık çalışanları olarak benzer risklerin altındayız. Bu tip işleri yapanlarda daha sık görülmekte. Kilolu olanlarda görülme sıklığı artıyor. Bayanlarda erkeklere göre daha fazla görülmekte. Sabit pozisyonda işler yapma gereksinimi olanlarda masa başında baldır kaslarını kuvvetlendirecek hareketleri, bu dikiş makinesi hareketi ya da gaza basma hareketini mesela akla geldikçe yapabilirler. 45 dakika 1 saat gibi süre masa başında kaldıkları zaman 1-2 saat, yani 1-2 dakika yürüyebilirler. Dinlenme fırsatları varsa gün içinde ayaklarını birkaç dakika yukarı kaldırıp dinlenebilirlerse akşama doğru şikayetleri kısmen daha hafif olacaktır. Akşam eve gittiklerinde gene baldır kaslarını kuvvetlendirecek yürüyüş, yüzme gibi yapabiliyorlarsa bu tip egzersizleri yapabilirler. Dinlenirken ayaklarını yukarı kaldırmalarını, özellikle gece yastıklarda biraz ayaklarını yukarı kaldırmalarını öneririz.